Yalancı canınla aldın lan benim canımı. Sensizliğe mahkum ettin, düşünmedin sen beni. Bu boş sokaklarda bir an bile aklımdan çıkmadın. Çıkmaz sokaklardayım, yardım eyle Allah'ım. Duygularım yok benim, sersefil bir haldeyim. Gözlerimi kapattım, hayata veda ettim. Vedaların içinde kayboldu bu benliğim. Hayatın dibindeyim, gel de bir bak kardeşim. Umutlarım yok benim, terk edilmiş haldeyim. Hatalarım olsa da geri vites etmedim. Umutlarım yok benim, terk edilmiş haldeyim. Ya! Ben Kara Gökhan. iki bin on beş Stüdyo Cadde. Burası İstanbul Esenyurt. Special for Selim Yalçın. Kuytu köşe bizde neşe, nasıl bir hayat bu böyle? Bugünleri düşünme, gelip geçer öylece. Bu hayat bir bilmece, kaybeden kimdi sizce? Hatalarımı ben anladım, ayıkamazdı hiç kimse. Bugün de gözlerim dalıp giderdi maziye. Hiç kimseye sorma beni, ben anlatırdım öylece. Esenyurt sokaklarında gezerdim ben her gece. Ecel bugün peşimde, pes etmedim ecele. Yine isyanlardayım, ağlıyorum her gece. Bunalmışım hayattan, ben artık bıktım ustam. Seni sana beni bana anlatırım her gece. Hayaller ülkesinde kaybolmuşum ben yine.